Yani biz, ben aslında aday adaylığı sürecinden itibaren de bunu yapmaya çalışıyorum. Her kesimle diyalog içerisinde olmaya çalışıyorum ama her kesimin söyleyeceği sözünün olduğunu bilerek davranıyorum. Özellikle gittiğimiz bütün S T K'larda mutlaka onların bize bir takım yazılı veriler vermesini istiyoruz ve bazılarından da aldık. Yani siz örneğin kadınla ilgili bir derneğimize gittiğimizde bu yörenin, Adıyaman'ın, Doğu'nun, genel anlamda da Türkiye'nin kadına bakışı, kadın sorunu ve kadının geleceğine ilişkin neler yapılabilir sorusunu, hani hep siyasetçiye bir şeyler sorulur ama biz de soruyoruz özellikle ve mutlaka onların da değerlendirmelerini ve yaptığı çalışmaları almaya çalışıyoruz. Ama bunun ötesinde bir süreç oluşturmamız gerekiyor. E, bu süreci de özellikle adaylık sürecinden itibaren başlatmamız gerekiyor. Ve bu nedenle ben henüz bu yola çıktığımızın ilk günlerinden itibaren hep şunu vurgulamaya çalıştım. Hani Hazreti Mevlana'dan e, ilhamla der ya, her e, ne olursan ol gel diye. Bunu ben birkaç kere tekrar ettim. E, biz bunun bir adım belki ötesine götürmeye çalışıyoruz. Ondan yine aldığımız ilhamla. Her nerede olursanız olun, kim olursanız olun biz geliyoruz.
Hmm.
Ve biz gitmeye çalışıyoruz gerçekten. İlimizin e, en önemli güzelliklerinden biri bence birçok farklılığı kendi bünyesinde barındırmasına karşın bir ahenk içerisinde olması. İşte Alevisiyle, Sünnisiyle, Kürtüyle, efendim Türküyle, işte Süryani vatandaşlarımızla, yani her türlü farklılıkları barındırmasıyla birlikte bu farklılıkları gerçekten zenginlik olarak gören, hatta bunları çok özel bir e, gündem olmadıkça da bir arkadaşının ne olduğunu önemsemeyen ve bilmeyecek düzeyde bir ahenk içerisinde yaşayan bir toplumuz biz. Bu ilin hafızasında hiçbir şiddet olayı yok. Bu ilin gündeminde de, güncelinde de hiçbir şiddet olayı yok. Yani toplumu kamplara bölmüş bir kötü hatıramız yok bizim çok şükür. Dolayısıyla bunu bir avantaja dönüştürüp mutlaka demin arz ettiğim üzere e, ne olursanız olun, kim olursanız olun ve nerede olursanız olun biz geliyoruz anlayışını mutlaka ortaya koymak suretiyle.
Peki vatandaşla bunları görüşüyorsunuz.
Evet.
Birebir temas halindesiniz.
Evet. Evet.
Ee, gezmediğiniz köy kalmadı herhalde bu dönem zarfı içerisinde.
Ee, biraz, biraz daha var. Henüz daha gidemediğimiz köylerimiz. Tabii otuz günlük süreye yaydık ve onların hepsine gitmiş olacağız inşallah.
Parti programı içerisinde çalışıyorsunuz.
Tabii, tabii.
Herhalde ferdi çalışmıyorsunuz. Parti programlıyor sizi.
Elbette. Yani süreç tamamen partimizin, teşkilatımızın belirlediği ölçüde gidiyor.
Se, e, seçim kurulu mu var? Sizde bir şeyler var. S K M mi diyorlar?
S K M dediğimiz, evet.
S K M'nin organizesinde. E, peki bin dokuz yüz seksen yedi yılındaki referandumla göreve başladım. Tabii o gün, e, o günkü şartlardaki seçimden bugüne kadar Bütün seçimleri genel, yerel veyahut da referandumlar dahil olmak üzere e, ve partilerin kongreleri de dahil olmak üzere e, seçim heyecanı var idi.
Evet.
Ama son iki yılda, son iki seçimde daha doğrusu iki bin yedi ve iki bin, iki bin yedide biraz o yirmi sekiz Nisan sürecindeki yaşanan gelişmelerden e, duyulan bir heyecan vardı.
Hı hı.
Bir an önce Cumhurbaşkanı Abdullah Gül olsun diye milletin büyük bir çoğunluğu da e, Sayın Gül'ün Cumhurbaşkanı olması doğrultusunda e, milletin iradesinin kararı sandığa yansımak adına bir heyecan yaratılmıştı. O günkü heyecan oydu. Ama bugüne geldiğinde noktada e, bilmiyorum siz bu gözlemi yapıyor musunuz? Buna nasıl bir cevap vereceksiniz ama e, Türkiye seçmeni e, ben geçtiğimiz günlerde Malatya, bir Diyarbakır, Elazığ bölgelerinde gezdim, dolaşıyoruz. Bir, sizin gibi değerli milletvekili adaylarının çalışmalarını yakından takip ediyoruz. Veyahut da parti çalışmaları, birçok siyasi partinin de çalışmalarını yakından takip ediyoruz. O heyecanı göremiyoruz.
Hı hı.
Ee, tabii sizin siyasette ilk döneminiz. Sizin belki bu noktada e, cevap noktasında e, bugünü gözlemleyip de heyecanınız kopmasın. Geçtiğimiz yıllarda da e, siyasetin yine içindeydiniz. Gençlik yıllarınızdan araştırdığımıza göre dernektir, vakıftır, bir şekilde bir yerlerde bulunmuşsunuz.
Tabii, tabii.
Bunlar da önemli yerler. Yani illa bir siyasi partinin içerisinde bulunmak değil.
Hı hı.
E, siz de bunu gözlemliyor musunuz e, halkın gözleminde?
Ee, Sayın Korkut, aslında e, bence hani AK Parti'mizin e, bu yılki sloganlarından biri istikrar sürsün, Türkiye Türkiye büyüsün. E, bence aslında sadece bu bahsettiğiniz seçim atmosferi bile Türkiye'de bir istikrarın artık zaten e, devam ettiğini gösteren en önemli belirtilerden biri. Hani e, siz de gözlemlemişsinizdir mutlaka. Böyle Amerika'da, e, Batı ülkelerinde bir eylem yapıldığı zaman, bir protesto gösterisi yapıldığı zaman hep dikkatimi çekmiştir. İnsanlar böyle sakin sakin yürürler, pankartlarını taşırlar, Beyaz Saray'ın önüne giderler, işte söylemlerini söyler ve dağılırlar. Ya böyle protesto mu olur falan derdim ben önceden. Çünkü bizde ya da işte Orta Doğu ülkelerinde baktığımızda insanlar bir şekilde böyle e, şiddet tonu yüksek bir takım mutlaka seslerini duyurabilecekleri farklı şeyler yapmaya çalışırlar. Çünkü böyle sakin sakin efendim e, şiddete başvurmadan e, ya da bir takım böyle farklı enstrümanları kullanmadan e, yapacakları protestonun bir netice vermeyeceğini zannederlerdi. Belki böyle tek tük hala sol jargon içerisinde davranıp etrafı kırıp döken, e, işte molotoflar falan kullanan yaklaşımlar halen sürse de Batılı o yaklaşımın aslında bugün ülkemizde seçim atmosferinde de bence karşılık bulduğunu görüyorum ben. Yani ülke insanı artık meselelerini bir şekilde tartışarak, değerlendirerek, televizyonlardan, basın kuruluşlarından işte aydınları, efendim yazarları dinleyerek ve bir şekilde en önemlisi de partilerin icraatlarını ve programlarını inceleyerek aslında kararlarını veriyorlar. Artık bizim seçmenimiz böyle duygusal bir refleks göstermekten ziyade daha ak- akılcı davranıyor. Ve bu ülkemizin son sekiz buçuk yıldaki AK Parti iktidarıyla birlikte giderek e, normalleşme sürecine girdiğini, bir istikrarın oluştuğunun da en önemli belirtisi bence. Ben de doğrusu seçim çalışmaları çerçevesinde inanın işte Sincan'ın hiç böyle gidilmemiş ya da çok az gidilen e, dağ köylerine kadar gittim. Orada bile insanların çok çok bilinçli olduğunu gördüm. Bu şaşırttı beni mesela. Ve e, insanlar televizyonlardan izliyorlar. Hangi parti lideri neler konuştu ve bir şekilde kendi dünyalarında o dağ başında işte iki kişi, üç kişi, beş kişi bir araya gelip yine meseleleri değerlendiriyor ve kararlarını veriyorlar. Yani sizin böyle çok nümayiş yapmanıza, çok temaşa gösterilerinde bulunmanıza aslında gerek kalmıyor. Biz de zaten bunu baştan belirlemiştik. Artık toplumun değiştiğini, belli bir olgunluğa geldiğini düşünüyorduk ve bu yılki seçim e, stratejimizi de buna göre Adıyaman yereli için bahsediyorum, oluşturmaya çalıştık. Genel merkezimizin, AK Parti'mizin oluşturduğu genel çalışmalarla birlikte örneğin biz Adıyaman'da bu dönem çok farklı bir çalışma yürüttük ve e, toplumun değişik katmanlarına dönük bir takım etkinlikler oluşturmaya çalıştık. Mesela Ak Kadın Kafe dediğimiz sadece kadınlarımıza dönük bir e, seçim bürosu kurduk.
Peki yani AK Kafe denince sadece AK Partili kadınlar mı gidiyor oraya?
Değil, Ak Kadın Kafe
Ama AK olunca bu biraz e, partisel durum çizmiyor mu?
öyle. Sonuçta bu bir seçim bürosu. Ama burada yaptığınız şey şu, hep hani kadın dersiniz ama kadını nesneleştirmekten özne pozisyonuna getirmeye çalışıyorsunuz burada. Sadece sayısal bir düzey kazandırmıyorsunuz kadına. Yani bizim işte adaylarımızın sayısı şu kadar miktar demek yerine bununla birlikte buna ek olarak bir de diyorsunuz ki işte buyurun, bu sizin seçim büronuz. Kendi çalışmalarınızı kendiniz yürütün. Kadınlarla doğrudan siz temasta bulunun. Hatta nitekim pratikte de gördüm ben onları. Bu Ak Kadın kafemize birçok erkek de gidiyor. Ve kadınların dilinden
Yoksa dedim haremlik selamlık mı başladı? Yani böyle bir seçim dönemi başladı.
tam tersine işte onu örnek veriyorum. Ak Kadın kafeye bir sürü erkek hemşerimiz de gidiyor ve bunlar oturup kadınların dilinden, kadınların gözüyle Adıyaman'ı ve ülke siyasetini konuşuyor.
değerlendiriyor. Onların yorumlarını alıyorlar. Bu çok önemli bir gelişme aslında. Yani Adıyaman'da şu beş yüz binlik bir Güneydoğu şehrinde de artık kadınlarımız e, özgür bireyler olarak toplumun içerisine çıkıp siyasi düşüncelerini ortaya koyuyorlar. Hatta siyaset anlamında da bir takım şeylerin e, öncülüğünü yapmaya çalışıyorlar. Bu önemli bir gelişme. Buna benzer ak, ak gençlik de oluşturmaya çalıştık.
Kadınlara kadınlara önem veriyorsunuz da listenizde bu kadın olmadı.
Evet.
Bu da bir ayrı bir üzüntü verdi mi size?
Ee, şöyle söyleyeyim. Doğrusu bu, bu yıl yani ben hakikaten o genel merkezdeki e, liste seçicilerinin yerinde olmayı hiç istemezdim.
Aday, aday adaylarınız vardı.
Çünkü çok kaliteli aday, aday adaylarımız vardı.